Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator'da nasıl hileli bir şekilde nasıl kenar mahalle görevini açmalısınız, onu göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bakın arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz birinci. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girelim. Ben girince açacağım video. Evet arkadaşlar, şu anda videomuz açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi gidip biz bir önce arkadaşlar bakın şu var ya, bakın şu işaretledim bakın arkadaşlar, şu yarış yerini birinci bitiriyorsunuz. Hilelilerde oluyor, ben biliyorum öyle. Şurayı bitiriyorsunuz. Orayı bitirenden sonra şurada bak bekle, size göstereceğim nasıl. Önce şu yarışı göstereyim, sonra göstereceğim nerede kenar mahalle. Şimdi arkadaşlar öncelikle gidiyoruz. Şöyle offroad yerine, ay senin uçtuk. Böyle arkadaşlar, bana böyle sürmek geliyor ya. Şimdi gidiyoruz öncelikle. Şurayı bakayım bir dakika. Ha tamam. Şöyle. Biraz da uçalım. Hop uçtuk. Tamam. Şimdi biraz da arkadaşlar bu arada şimdi yani şöyle bir video söyleyeceğim. Bu videodan sonra belki arabalarımı tanıtma videosu çekerim. O videoyu da bilmem, hiç kimse izlemez ki o videoyu da. Tam arabalarımı tanıtırım, gösteririm nasıl yani sürürüm ama o uzun bir video olacak. Onu da izlemeyi unutmazsınız umarım. Tamam. Arkadaşlar bak tam olarak burada yer alıyor yarışımız. Yani şurada değil. Tam havalimanının yanında. Offroad yeri var ya, tam orada. Bakın geliyoruz şöyle. Tam bakın arkadaşlar, tam burada. Kirli yarışı bitiriyorsunuz. Ondan sonra kenar mahalle açılıyor. Hilelilerde oluyor, ben biliyorum. Yine tekrardan soruyorum da. Şimdi arkadaşlar kenar mahalle nerede? Göstereceğim şimdi onu. Yola bakayım. Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Tamam. Bu videoda da denize düşmesek iyidir. Video kötü olacak.
Şöyle atlıyoruz. Kankalar, böyle hareketleri ben her gün yapıyorum ya. Tamam, her neyse gidelim. O videoyu da sonra çekek ya. Çok çok video çekmek oluyor ama arkadaşlar, yani benim okulum var diye sizinle video çekemiyorum. Bu arada kim video çekmek istiyorsa benimle gelsin çekek. Yani edit yapak. Yorumlara yazın kim benimle video çekmek istiyorsa. Hop. Abi bu araba da öylece yanlıyor durmadan, dur. Araba çok hızlı ya, kullanamıyorum. Kankalar bak bu arabayı kim biliyor bilmiyor bilmiyorum da hileli araba bu oyunda. Benzinimiz de bitiyor. Oğlum bir dur, yanlama. Tövbe tövbe. Seveceğim şimdi. Tamam, yaklaşıyoruz. Ve arkadaşlar bakın burada. Böyle miydi? Ha, böyle sürmek iyi. Bakın arkadaşlar, kenar mahallelerde. Tam olarak polis merkezinin yanında burada. Bakın polis yeri ve gidiyorsunuz böyle kenar mahalle. Şimdi bu görevi de tamamladıktan sonra size bütün paraları veriyorlar. Yani para vermiyorlar da yani arabaların kilidini açabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz yani. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza yine abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.